Like Al oyunu sevgili oyuncularımızın sosyal medyacılık performansı göstereceği bir oyundur efendim. Kendilerine daha önce hiç görmedikleri açık kaynaklardan, çoğunlukla Instagram'dan seçtiğimiz birer fotoğraf göstereceğiz. Ve bu bir fotoğrafa iki ayrı açıklama yazacaklar. Hedefleri en çok like alacak açıklamayı yazmak olacak gördükleri fotoğrafa. İlk fotoğrafınız geliyor. Emrah, hazırsa like al turunda birinci açıklaman için geri sayımın başlıyor.
İç çamaşırlarım içimdeydi ama yananı görür Allah. Hashtag Bülent Ersoy. Hashtag e görür inşallah.
<laughs> Ve Dilek, hazırsan ilk fotoğrafımıza like alman için senin geri sayımın başlıyor.
Kar beyazı donlar için, bebek gibi popolar için, süt için. Hashtag vallahi donum vardı.
<laughs> Hemen hız kesmeyelim. Hemen ikinci fotoğrafımızı görelim. Bakalım ikinci fotoğrafımız nasıl cereyan edecek. Dilek'in geri sayımı başlıyor.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular. Senin horozun kim? D M'den yaz. Hashtag çilli, hashtag <laughs> Adile Naşit.
Emrah, hazırsan senin geri sayımını başlatıyorum.
Tavuğun gezeni, horozun kucakta sevileni makbuldür. Et bizimkiler. Hashtag katil. Hashtag got got got. Hashtag prens. Hashtag Leyla ve Toprak. Hashtag inadına aşk.
Oo, fanları oynadı. Efendim, ilk oyunumuz bitti. Ve bakalım kim kazandı? Haydi sevgili seyircilerimiz, yüklenin yorumlara. Bakalım Emrah geldi. Emrah, Emrah Bey, Emrah. Emrah, Dilek. Dilek'in mutfağı Dilek yazdı. Şaşırtıcı. <laughs> Emrah, Emrah, Emrah. Gördüğümüz kadarıyla seyircilerimiz ilk oyunu Emrah'ın kazanmasını istemişler. Ve ilk oyunun kazananını Emrah Aktürk olarak açıklıyorum efendim. Şak şakçılık gelsin, alkış kıyamet kopsun Emrah için. Emrah, o ellerinde ne vardı?
Bunlar benim şakşakçılarım. <laughs>